Arkadaşlar bugün biz nereye geldik?
Nereye geldik?
Luna Park'a.
Oyun parkına geldik. Bakın. Şimdi Mehmet'le Ceren buradaki parka, oyun parkına binecekler değil mi Ceren?
Anne Şevket, Şevket de geldi değil mi?
Efendim? Evet, arkadaşın da geldi. Beraber oyun parkına bineceğiz. Hangisine bineceksin? Efendim? Evet. Gel bakalım gidelim. Ceren bak bak burada su var. Ama elini vurma.
Anne.
Pis o su.
Anne bak burada, burada oturmak, e, oturmak yasak.
Kirlenmiş. Çimlere basmak yasak ama sen şu an basıyorsun. <laughs> Gel buraya. <laughs> Değil mi? <laughs> Şevket.
Anne.
Çimlere basıyor değil mi Ceren? Ceren bak. Nasıl biniyorlar gördün mü? Sen ona binebilir misin peki? Binebilir misin? Korkmaz mısın?
Birazcık korkarım.
Bence korkarsın. Bak o hızlı dönüyor.
Ve bence de hızlı dönüyor.
Ya nasıl trene bineceksin? Peki sen hızlı trene nasıl binmeyi düşünüyorsun? Ceren. Ondan korkuyorsun. Hızlı trene nasıl bineceksin peki?
Trene binmeyeceğim ki.
Efendim?
Trene binmeyeceğim ki.
Neye bineceksin peki? Gel bana bak. Hadi gel o zaman gidelim. Ceren. Gel gidelim.
Anne şu evin içine girelim mi?
Ceren. Ceren Mehmet çarpışan arabaya mı bineceksin? Hadi gel. Hadi binelim. Çok kalabalık ama. Ceren biraz ileriye git. Beraber binelim olur mu?
Anne ben süreceğim ha.
Tam beraber sürelim. Hadi gel. Otur bakalım. Ceren gidiyoruz. <laughs> Bak. <laughs> Sen sürüyorsun. Hadi dön dön çarpacağız. Dön önüne bak. <laughs> Hadi bas bas bas. <laughs> Kaza yaptık. Hadi bir daha bas. Dönder bakalım.
Anne beraber yapıyoruz.
Evet beraber yapıyoruz.
Çünkü ben... Anne evet çok iyiydi bitti valla.
İndik. Nasıldı? Çok heyecanlandın değil mi? Hadi gel gidelim. Mehmet, Ceren. Gel buraya. Hadi başka bir şeye binelim gel. Hadi gidelim. Beğendin mi çarpışan arabayı? <laughs> Hadi gel. Hadi gel başka bir şeye binelim. Bak burada da timsah var.
Anne ona dokun.
Hayır öyle yapma, ayağını ısırır. <laughs> Hadi gel. Ceren elini sok bir. Elini vur. Aa, <laughs> ısırdı mı?
Anne elimizi suya soksak bir şey olur mu?
Hayır annem elini vurma. Hadi gel gidelim, dokunma oraya. Hadi gel gidelim Ceren. Hadi git bakalım. Beni bekleme. Koşma öyle. Ceren. Oo. <laughs> Orada ne varmış? Hayır öyle çıkamazsınız. İn oradan. Gel buraya in oradan.
Çok güçlü adam. Çok korktum.
Ceren bak burada dinozor var, çok korkunç.
Anne bak buraya gel diyor.
Evet. Hadi gelin gidelim gelin.
Dinozor yemek yemiş.
Oo, kocaman bir ayağı da kırılmış bu dinozorun. Hadi gidelim. Ceren hadi gidelim annem. Ay tek kaldık. Baban nerede? Kaybolduk Ceren. Koş çabuk koş.
Aha gel gel.
Çimene basma. Bak gittiler. Gel. Ceren. Hadi dondurmanı bitir de buna bin. Binecek misin? Mehmet. Hadi suyu bana ver. Hadi git bin. Ver. Hadi dondurmanı çabuk bitir. Hadi buna bin. Korkma, tamam mı?
Bebek kaldı.
Hadi binin.
Bir kere
Ama ama çok yüksek.
Yap yap.
Hadi dondurmanı bana ver o zaman. Ceren. Dondurmanı bana verecek mi? Dondurmanı bana ver. Nasıl bineceksin onunla?
İyi bak.
Hadi bak bineceksin, sıra sizde. Hadi binin. Dikkat et. Gidiyorlar. <laughs> Bitti. Ceren. Ceren. Gel hadi.
Anne resmen üç tur attık.
Beğendiniz mi? Korktun mu Ceren? Eğlenceli miydi? Korkmadın mı? Bitmedim daha dondurman. Hadi gel gidelim. Ceren güzel miydi? <laughs> Aferin sana. Hiç korkmadı. Hadi gel gidelim bakalım. Ceren. Mehmet buna binecek mi? <laughs>
Hangisi? Şu dönen şey.
Evet.
Yok.
Korkar mısın? Ceren. Sen bir binebilir misin?
Binerim.
Korkarsın bence.
Binerim, binerim.
Bak bak Ceren. Şuna bak. Dinozorun yanından su akıyor, gördün mü? Bak dinozorun ağzından su akıyor Mehmet, gördün mü? Nasıl?
Çok korktum.
E, çok mu korktun? Ama gerçek değil o heykel Ceren.
Evet biliyorum.
O gerçek değil anneciğim. Onun yanından su akıyor.
Hayır. Deneyelim mi?
Efendim?
Şu kapıyı açmayı deneyelim mi?
Dene bakalım açılacak mı? Hadi git.
Gelin.
Hadi git.
Şevket. Gel şuraya.
Şevket burada. Hadi deneyin bakalım açılacak mı? <laughs> Gizli gizli işler tutuyorsunuz ama yakalanmazsınız umarım. Bak bak burada. <laughs> Kilitli. Gelin, burası çok karanlık, gelin. Bak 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 Ceren. Bak bak bak. Hızlı trene bak gidiyor. Oo. Gördün mü? Ceren. Gördün bak nasıl gitti. Bak. Bak bak gidiyor. Sen de binebilir misin hızlı trene? Nasıl bineceksin? Çok yüksek ama. Hadi gel gidelim o zaman, bineriz belki. Bak. Bak burada da var. Ona binebilirsiniz belki. Bineceksin. Dönme dolap. Ama Ceren. Hadi bin bakalım. Başın dönebilir ama hadi binin. Ceren bak dönme dolap. Gel buraya. <laughs> Ceren. Mehmet korkma, tamam mı? Hadi bineceksiniz bunlara.
Abi sana bir
Hadi binin ona. Korkmayın, tamam mı? Mehmet. Ceren. Uy. Korkmayın tamam mı? Ceren otur yerine, kalkma düşersin.
Ceren bitti. <laughs> Başın döndü mü?
Benimki hiç dönmedi.
Dönmedi mi? Tamam. Beğendin mi?
Benimki çok döndü.
Başın mı döndü? E zaten yavaş olana binmişsiniz. Buna bindiniz. O çok döndürmez ki. Pembe saçı güzel. Hadi gidelim.
Anne başka daha mı bineceğiz?
Efendim. Bilmiyoruz, bakarız. Biraz kalabalık. Sıra bulamayabiliriz. Bütün oyuncaklara bindin zaten. Hadi gidelim artık, gel.